Değerli belediye başkanlarım, değerli ilçe başkanlarım, il yöneticilerim, değerli kadın kolları, gençlik kolları başkanlarım ve yönetimleri, disiplin kurulu başkanlarım, yüksek disiplin kurulu başkanlarım, önceki dönem partimizin yöneticileri, partimizin belediye meclis üyeleri, partimizin emekçileri, hepinizi Adana İl Örgütüm adına bu güzel günde saygıyla selamlıyorum. Bugün bizim için çok mutlu bir gün. Büyük Atatürk, benim iki büyük eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi demiştir. Büyük Önder, mücadele arkadaşları, yoldaşları, yol arkadaşları partimizin 98. yıl dönümünü kutluyoruz. Herkese kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk, partimizin 1931 yılında toplanan ikinci kurultayında CHP'nin kuruluşunun 4 Eylül 1919'da Sivas Kongresi'nde olduğunu da özellikle vurgulamıştır. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi'nin emperyalist işgalin sonlanmasıyla kurulmadığını, emperyalist işgali yok etmek için 1919 4 Eylül'de planlanan kongrede kurulduğunu ifade etmiştir. Yani kurtuluşu planladığını vurgulamıştır. Kurtuluş bitip ondan sonra parti kuruldu şeklindeki bir algı, öyle bir durum yoktur. Biz egemenliğin kaynağını ulusta bulduğumuz için cumhuriyetçiyiz. Cumhuriyetçilik köle yerine yurttaşın olmasıdır. Yurttaşların dili, dini, ırkı ya da etnik kökeni değil, bilinç ve ülkü bağıyla bağlandığı esaslar önemlidir. O siyasal bilinç ve esas bizim için Atatürk'ün Altok'unda bulunmaktadır. Milliyetçilik anlayışımız ırk vesaire gibi değerler değil, ekonomik ve siyasal imtiyaz tanımaz, eşitliğe esas alır. Yurttaş olmanın, yurtseverliğin nişanesidir. Kimsesizlerin kimsesi olan halkçılık düşüncesi buna eşlik eder. Fikrimizi bir insanı yaşat ki devlet yaşansın diyenlerdeniz. Devletçilik, özel yararlar ile toplum yararlarının dengesi için en önemli ve vazgeçilmez kamusal güvencemizdir.
Kendi özel faydasını toplum faydasının üstünde tutan büyük, büyük çıkar grupları dini siyasallaştırarak istismar etmektedirler. Sosyal devlet anlayışımızın adıdır devletçilik. Dayanışmanın, komşusu açken tok yatamamanın, çocukların yatağa aç giremeyeceği bir ülkenin hayalidir devletçilik. Laiklik, ulusal bütünlüğümüzün güvencesidir. Ne din siyasallaştırmalı, ne de siyaset dinselleştirilmelidir. Ulusal bütünlüğümüzün önündeki en büyük tehditlerden biri ve en önemlisi dinin kullanılmasıdır ve laikliğe yönelik saldırılardır. Bu konudaki duyarlılığımızı da her gün daha yükseltmeliyiz. Devrimcilik, Cumhuriyet düşmanı saltanatçıların, ırkçılığın, ekonomik ve siyasal imtiyazcı çıkar çevrelerinin, üretmeden zenginleşmek isteyenlerin, din tüccarlarının ve her türlü gericinin bu ülkedeki yok edicisidir, panzehiridir. İşte bu ilke ve değerlerimiz, tarihsel ve felsefi birikimimizin güvencesi olan partimiz 98 yani 101 yaşında ve Altıok'un değerleriyle iktidara yürüyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını demokrasiyle taçlandıracağımız inancıyla bizlerin üstün çabalarıyla karanlıkları yeneceğiz. Biz kazanacağız. Dostlarımızla, tüm emekçilerimizle bu yurdu, bu halkı mutlu, aydınlık yarınlara taşımak isteyenlerle, bu güçlerle biz kazanacağız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın tam bağımsız demokratik Türkiye.